Birinci cilt 50. mektup Me i ilahi yani Allahü Teala'yı ve sıfatlarını tanımak harikalar göstermekten ve gizli şeyleri bulmaktan daha kıymetlidir. Marifetler ile harikalar arasındaki fark halık ile mahluk arasındaki fark gibidir. Sahih olan marifetler imanın kamil olduğunu gösterir ve daha kemal bulmasına sebep olur. İnsanın hiçbir kemali harikalara bağlı değildir. Ancak kâmillerin bazısında harika hasıl olmaktadır. Evliya'nın birbirlerinden üstünlükleri marifetleriyle ölçülür ve zat-ı ilahinin ve sıfat-ı ilahinin sırlarını keşfetmeleriyle anlaşılır. Mahlukların esrarını keşfetmekle ve keramet göstermekle anlaşılmaz. Harikalar marifet-i ilahiden eftal olsaydı Cukiye ve Brehmen denilen Hint papazları riyazet çekerek, nefslerini ezerek harikalar gösterdikleri için harika göstermekten kaçınan ve marif derecelerinde çok yüksekte bulunan evliyadan üstün olurlardı. Harika ve keramet, açlık, riyazet çeken kâfirlerde de hasıl olur. Allahü Teala'nın sevmesini göstermez keşf ve kerametler sahibi olmak isteyen kimse mahlukları istemektedir. Allahü Teala'nın rızasını kazanmak arzusunda değildir. İblis melun olduğu halde harika gösterir her yerde. Kapıdan da girer, damdan da oturur kalpte ve endamda. Hikayelere hiç aldanma. Harikalar bahsine dalma. Keramet doğru ibadettir diğerleri hep felakettir. İnsanın kemali fani olduğunu anlamasıdır. İslamiyetten maksat insanın hiç olduğunu anlamasıdır. Daimi sonsuz var olmak uluhiyet sıfatlarındandır. Allahü Teala'ya mahsustur. Harika keramet göstererek meşhur olmak kibre sebep olur. İslamiyetin faidelerinden mahrum kalır. Böyle kimse marifete kavuşamaz. Evliyanın büyüklerinden Ebu Said Ebul Hayre sordular. Falan kimse su üstünde yürüyor dediler. Bu iş kolaydır. Martı kuşları da su üstünde yürüyor buyurdu. Filan kimse havada uçuyor dediler. Kuş ve sinek de uçuyor buyurdu. Filan kimse bir anda bir şehirden bir şehre gidiyor dediler. Şeytan da bir nefeste şarktan garba gidiyor. Böyle şeylerin kıymeti yoktur. Mert odur ki, herkes gibi yaşar, alışveriş yapar, evlenir. Bir an Allahü Teala'dan gafil olmaz, buyurdu. Dipnot 1 Ebu Said Ebul Hayr 400 Miladi 1008'de vefat etti. Büyük veli Şihabüddin'i sühre verdi. Dipnot 2. Şehabüddin Ömer Şühre verdi. Şafii Sıddiki 632 miladi 1234'te Bağdat'ta vefat etti. Avarif kitabında harikaları ve kerametleri anlattıktan sonra diyor ki: Bütün bu havarık ve keramat kalbin Allahü Teala'yı hatırlaması yanında hiç gibidir. Şeyhülislam Hirevi Abdullah Ensari Dipnot 3. Abdullah Ensari 481. Miladi 1088'de Hirat'ta vefat etti. Buyuruyor ki: Marifet ehlinin firaseti gördüğü kimsenin salih veya fasık olduğunu anlamaktır. Açlık ve riyazet çekenlerin firaseti suretleri, cisimlerin nerede olduklarını anlamak ve kaybolan şeylere haber vermektir. Bunlar mahluklara haber verirler. Çünkü Allahü Teala'dan haberleri yoktur. Marifet ehli ise Allahü Teala'dan kalplerine gelen bilgileri, halleri, marifetleri anladıkları için hep Allahü Teala'dan haber verirler. İnsanların çoğu Allahü Teala'dan gafil oldukları ve kalplerinde dünya düşünceleri bulunduğu için maddi şeylerden haber almayı ve kaybolan şeyleri öğrenmeyi isterler bundan haber verenleri ehlullah yani evliya Allahü Teala'nın sevgili kulu zannederler. Hakikat ehlinin evliyanın keşflerine kıymet vermezler. Bunların Allahü Teala'dan verdikleri haberlere inanmazlar. Bunlar Allah adamı olsalardı mahlukların hallerini bilir, haber verirlerdi. Mahlukların hallerini bilmeyen daha yüksek şeyleri nasıl bilir? Allahü Teala'ya nasıl arif olur derler. Böyle fasit kıyas ile yanlış düşünerek ehlullahı tekzip eder, evliyaya inanmazlar. Allahü Teala evliyasını çok sevdiği için mahluklar ile vakit geçirmelerini, kendinden başkalarını düşünmelerini istemez. Mahlukların halleriyle uğraşsalardı evliyalık mertebelerine yükselemezlerdi. Mahlukların halleriyle uğraşanlar Allahü Teala'nın marifetinden mahrum kalacakları gibi ehlullah da mahlukların hallerini düşünmezler. Ehlullah mahlukların hallerini düşünselerdi onlardan daha iyi anlarlardı. Allahü Teala açlık ve riyazet çekerek nefslerinin aynasına cila verenlerin firasetlerini beğenmediği için bu firaset Müslümanlarda da Yahudilerde de Hristiyanlarda ve Şii ve Vehhabilerde de hasıl olmaktadır. Yalnız Ehlullah'a mahsus değildir. Bazı sebepler, faydeler olunca bazı evliyanın harikalar göstermesine izin verilir. Ehli olmayan kimselerin marif-i ilahiden konuşmaları marifetlerin kıymetlerini azaltmaz. Bu konuşmalar kıymetli bir cevherin bir çöpçü eline düşmesine benzer bu cevherin kıymeti azalmaz. Bozuk kimselerin evliyadan işittikleri marifetleri söylemelerinin hiç kıymeti yoktur. Bunları işiterek değil, kendi keşflerimiz, hallerimiz ile söylüyoruz derlerse, şeytan onlara bozuk şeyler gösterip, bunları hak olarak tanıtır. Bu gayb yolunda, her zerre kendini hak olarak tanıtmaktadır. İmam-ı Rabbani buyuruyor ki, çok defa, insana alem-i ervah görünür. Bu alem çok latif ve maddesiz olduğu için Allahü Teala göründü sanır. Ruhun bu aleme olan ihatasını, sereyanını Allahü Teala'nın ihatası, sereyanı zanneder. Ariflerden biri buyuruyor ki: 30 seneden beri ruhumu Hak Teala zannederek tapındım. İmam-ı Rabbani bir mektubunda buyuruyor ki, Ariflerden biri gönderdiği mektupta, fena makamında o dereceye vardım ki, yeryüzüne baksam, yeryüzünü göremiyorum. Semaya baksam, onu da bulamıyorum. Arşı, kürsiyi, cenneti, cehennemi de bilemiyorum. Kendimi de bulamıyorum. Birinin yanına gitsem, onu da bulamıyorum. Allahü Teala'nın varlığı sonsuzdur onun sonunu kimse bulamamıştır. Ben bu halimi tasavvuf yolunun son makamı biliyorum. Evliyayı kiram da bu yolu buraya kadar bildirdiler. Siz de bu hali son mertebe olarak biliyorsanız ne güzel. Yok eğer bundan yukarı başka mertebeler daha var diyorsanız bana yazınız da yanınıza gelip Hak Teâlâ'yı bulayım dedi. İmam-ı Rabbani cevabında buyurdu ki, bu mertebeye varan kimse, kalp mertebesinin dörtte birine varabilmiştir. Bu hal, anasır-ı erbaadan hava unsurunda fani olmaktır. Hava, her şeyi ihata ettiği için, her baktığı yerde havayı görmektedir. Bu gördüklerini Hak Teâlâ zannetmektedir. Çokları, bu tevhidi keşf ve hal zannetmiş. Halbuki kalplerinde hasıl olan, keşf ve hal değildir. Bir hayaldir. Bu hali çok düşünenlerin hayallerinde hasıl olur. Nitekim İmam Rabbani Tevhid-i Şuhudi ve Tevhid-i Vücudi'yi anlattığı mektupta buyuruyor ki Tevhid-i Vücudi çok kimsede tevhidi çok murakabe edince, çok düşününce ve la ilahe illallah kelimesine Allahü Teala'dan başka mevcut yoktur manasını verince hasıl olur böyle çok zikredenlerin hayallerinde hasıl olur kalbe gelen keşf ve hal değildir bunun kalp makamından haberi yoktur hak yolda olan tasavvuf ehli böyle yanılınca şeytanın tuzağına düşmüş olan bozuk kimselerin neler söyleyeceklerini düşünmelidir evliya feyiz gelmesine vasıtadır Membadan, kaynaktan gelen suyu veren musluk gibidir. Vasıta sahih olmazsa, menbaa bağlı olmazsa, aranılana nasıl kavuşulur? O halde fenafillah mertebesine kavuşmak için menbaa bağlı olan velide fani olmak, onun sevgisine kavuşup her şeyi unutmak lazımdır. Sevmek ona tabi olmaktır. Vasıtanın kalbinden gelen feyzler, marifetler muhabbet miktarınca alınır. Sohbet nasip olursa, alınan feyiz çok olur. Feyiz, marifet gelince, masivanın, mahlukların sevgisi kalpten çıkar. Allahü Teala'nın isimleri tecelli, zuhur etmeye başlar. Bu isimlerle beka hasıl olur. Kemalat ve esma-i ilahi nihayetsizdir. Kalpteki tecellileri sonsuzdur rabıta kuvvetli olup arifin sureti devamlı zahir olursa feyz almak çok ve kolay olur. Allahü Teala'yı düşünmekle böyle feyz alınamaz. Yani marifete kavuşulamaz. Hizmet, huzur ve sohbet nasip olursa feyz almak daha çok olur. Eshab-ı Kiram huzur ve sohbet nimeti sayesinde eshab oldular. Veysel Karani manevi münasebet, muhabbet bağı ile çok feyz aldı ise de eshab-ı kiram derecesine yükselemedi. Hayalde görünen şekil, suret velinin kendisi değildir. Onun kendinde öyle şeyler vardır ki suretinde bulunmazlar. Çok ibadet yapmak ve sözler söylememek ve namahremleri görmemek için halvet inziva lazımdır. Fakat halkın haklarını zayi etmemek, eda etmek şarttır ruhları görmek kalb ile basiret ile olur. Gözler açık iken görmek de böyledir. Ruhları görmek kemal alameti değildir.